Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar, başlıktan da anladığınız gibi bugün yani bir uzay mekiği yapacağız arkadaşlar. Yani bir roket yapacağız arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. İnanmıyorsanız da siz de şimdi telefonunuzu alın veya bilgisayarınızı alın ve deneyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bize gereken malzemeler sizlere şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bize ilk olarak gereken malzemelere bakarsak gözlemci, daha sonra piston, daha sonra yapışkan piston, daha sonra da bir tane balçık ve normal bir blok. Hangi blok isterseniz koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve isterseniz arkadaşlar bir an önce videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle ilk olarak bize gözlemciler gerekiyor. Arkadaşlar, ilk olarak buraya bize doğru bakması gerekiyor. Bu böyle bir gözlemci gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bu gözlemciler bize doğru bakması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bize balçık gerekecek arkadaşlar. Balçıktan önce bize şöyle bir piston gerekecek arkadaşlar. Normal piston arkadaşlar. Bir tane normal pistonu alacağız. Şöyle buralara normal piston koyacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tam olarak şu şekilde koyun arkadaşlar. Kesin ama kesin olarak işe yarayacaktır arkadaşlar. Daha sonra üzerine şimdi balçığımızı koyuyoruz arkadaşlar. 3 blok yüksekliğinde olması gerekiyor. Daha sonra içine gireceğiz arkadaşlar bunun. Şöyle üzerine arkadaşlar şöyle gözlemci koyacağız arkadaşlar burasına tekrar bir tane bize doğru bakması gerekiyor bunu da. Tamam. Üzerine de yapışkan piston koyuyoruz. Daha sonra buradan ilk olarak çıkmamız gerekiyor. Bir tanesini kıralım buradan, bir tane bloğu arkadaşlar. Daha sonra yerine koyacağız. Şimdi bunu yerine koyalım. Normal pistonu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Arkadaşlar ilk olarak sonra bize balçık tekrar gerekiyor. Şuralarına tam olarak ama aynı şekilde koyun arkadaşlar. Benim gibi gerçekten ama gerçekten işe yarayacaktır arkadaşlar. Bundan kesin olarak inanın arkadaşlar. Gerçekten işe yarayacaktır. Şöyle tamam, bunlar da yaptığımıza göre aynen altları bir blok boş kalacaktır arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üzerine burayı bir tane blok koysam gidecek arkadaşlar. Ondan önce buraya bir tane koyuyoruz. Daha sonra şöyle tamam, bir tane kalktı. Daha sonra arkadaşlar buraya tekrar bir tane blok koyuyoruz. Yani balçık koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar tekrar bunun üzerine bir tane balçık veya blok koyuyorsunuz, gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bayağı iyi olmuş. Yani efsane olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu şekilde bir uzay mekiğimiz oldu arkadaşlar. Siz bunu ev gibi de yapabilirsiniz. Üzerine ev falan koyabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi yapın.
Şöyle yaparsanız daha iyi olur. Yani benim yaptığım gibi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, yani bayağı ama bayağı iyiymiş. Biz şimdi üzerinde duralım. Bakın biz de kaldırıyor. Yani efsane bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi de kaldırabiliyor. Yani burada hiçbir problem yok. Bakın nereye kadar gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu kaç bloğu yükseğe gidiyordu onu ben unuttum. 168 blok galiba ya da 128 blok hündürlüğe kadar çıkıyor arkadaşlar. Galiba 128 blok oldu, tamam. Evet arkadaşlar, 128 blok yüksekliğe çıkıyor arkadaşlar. Yani bayağı ama bayağı iyiymiş arkadaşlar. Şimdi biz de yanına gidelim. Bakın arkadaşlar, ama efsaneymiş değil mi? Yani beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Yorumları da beğendik yazın. Daha fazla yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani daha fazla böyle bilgi videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, like atın arkadaşlar. Ve abone olun arkadaşlar. Şöyle tamam, ben ikinciyi de yaparım sonra. Şöyle kendim için daha bir tane daha yapacağım. Şöyle arkadaşlar, yani beğendiyseniz beğendim deyin arkadaşlar. Yani ben beğendim. Şöyle arkadaşlar, daha fazla böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız like atın, kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı da kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle bilgi videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Yorumlara da beğendiyseniz beğendim yazın, beğenmediyseniz de beğenmedim yazın abi. Şöyle evet arkadaşlar, umarım videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.